Çocukluktan beri hep çalışırım. Kimseyi kıskanmam, kimseyi kırmam. Evlatlarım için hep savaşırım. Harama uzanmam, harama kanmam. Evlatlarım bana Hak'tan emanet. Canları sağ olsun en büyük nimet. Onlar için varım, olmaz hiç zahmet. Çabalar dururum, inan yorulmam. Hayatta binlerce tecrübe aldım. Bazen pekiyi verdi, bazen de kaldım. Koskoca ummanda küçük bir saldım. Çırpınırım ama yine de batmam. Allah'a emanet ederim aşkla. Duasız bırakmam onları asla. Bir baba, bir baba ne ister evlattan başka? Ben dolur önüne yine yıkılmam. Yaşım elli yedi, artık yoruldum. Deli bir nehirdim, şimdi duruldum. Herkesi çok sevdim, gör ki kovuldum. İyilikten vazgeçip şeytana uymam. Toprağa can veren bir damla sudur. Evlatlar hazine, baba sabırdır. Ben bir beşeriyim, ahvalim budur. Kendimi bilirim, yolumdan şaşmam. Yolumdan şaşmam. Şiir Kenan Çavdar. Yorum Sernil Destina.